Kadınların hep ezildiği, erkeklerin üstün tutulduğu bir dünyada daha ne kadar yaşayabiliriz?
Güzel yüzüm, o yerden göğe kadar haklı olduğum bir konu. Bu bir facia görüyoruz. Gelenekçi Ortodoks İslam anlayışı bir yandan, Darwinist kafa bir yandan, şeytanın desteğinde kadınlara bir dünya savaşı vermiş ve kadınları kontrol altına almış, mahvetmiş yani. Erkek egemenliğini meydana getirmiş. Kadınları da eze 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 adeta kadınları yok etme noktasına getirmişler. Başarılı gittiklerini zannederlerken tepelerine bindik şu an. Hükümetin çok güzel atakları oldu. Mesela Suudi Arabistan'da ataklar var. Bütün İslam ülkelerinde ataklar var. Benim kanaatim 3-5 yıla kadar bunların artık borusu ötmez. Yani bu yaptıkları rezilliğe artık dur dedik ve bunu sonra yapamazlar. Ama hanımların da tabii daha cesur, daha kararlı olması gerekiyor. Hiç üzülme, hiç sıkma kendini de. Bu densizlerin sayısı az fakat eylemleri çok oluyor. Yani bu münasebetsizlerin sayısı öyle fazla değil. Sizin daha cesur olmanız gerekiyor. Biz de sizin yanınızdayız, devlet de sizin yanınızda. Bundan sonra böyle bir kepazeyle müsaade etmeyiz. Gittikçe daha iyi olacak. Özellikle bu seçimlerden sonra daha iyi olduğunu göreceksiniz inşallah. Çok güzelsin o arada, onu da söyleyeyim. Allah güzelliğini artırsın. İnşallah cennette de kardeş oluruz.